Bak şimdi, şimdi.
Bırak. Bırak.
Kendi yapacak zaten, bana gerek. Döndü mü?
Hayır bak çok güzel yerde bırak.
Aha.
Çok kesti ya.
Yakaladın mı?
Çok kesti ama.
Sun daha ne? Yavrudur.
Bırak bırak sen onu yere bırak. Sen onu yere bırak.
Sanki pırıltıya geliyor, onu biliyor. Dur dur. Açısı değil onu şu an.
Lan.
Şimdi şuradan yakala, şuradan gelirse gelecek. Hah şimdi.
Lan kuş bırak, o kuş döner gelir ya. Al. Çok kötü döndü. O alttan kuş uçuyor lan hayvanı.
Bu işte bıraktım, bırak dedin, biliyorum bırakırsam ne gelecek aslında. Görüyor musun?
Ay.
Hayvan burada bile dönüyor. Onu da yakaladın mı?